Şurada bir tav sincap. Bak görüyor musun? <laughs> Sincap var orada. Kaçtı. Ha bak bir tane yerde var. Saklanıyor. Kaçıyor. <laughs> Şuna bak. İki taneymişler demek ki. Yakınlaşayım. <laughs> Kaçtı. <laughs> Burada oyun oynuyorlar. Evler terk edilmiş olduğu için evleri bunlar sahiplenmiş. Baksana, iki tane burada oyun oynuyorlar. <laughs> İyi kaçmadılar bu sefer. Bakıyor. <laughs> Ne yapıyorsun lan? Kaçma sakın. <laughs> Nasıl kaçıyor şuna bak. Korktu.